Allah'tan ise Kur'an'da hangi özelliklerin olmasını beklemeliyiz? İkinci soru ise Kuran eğer Allah'tan değil ise hangi özelliklerin olmasını beklemeliyiz?
Evet, şimdi diyelim ki deizmin bir iddiası var. Yani deizmin iddiası nedir? Dinlerin hak olmadığı, İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olmadığı. Ve basit bir haydi diyorum teste çıkalım. Yani Kuran, elimizde Kuran var. Bu Kuran eğer ki deistlerin iddia ettiği gibi Allah'tan değilse o zaman nasıl bir kitap olmasını bekleriz? Eğer ki Müslümanların iddiası gibi Allah'tansa nasıl bir kitap olmasını bekleriz? İçeriğini inceleyelim. Eğer ki Allah'tan olmasaydı Kuran, o zaman çağının yanlış inançlarının birçoğunu Kur'an'da olmasını beklerdik. Hem embriyolojiyle ilgili hem denizlerle ilgili. Değil mi? Kuran denizlerden 30'dan fazla defa denizden bahsediyor. Hem evrenle ilgili. Demin verdiğimiz örneklerin aksine kendi döneminin yanlış bilgilerini içeren bir kitap olmasını umardık. Ama Allah'tansa o zaman 7. yüzyıldaki bir insan ve insan topluluğu tarafından bilinemeyecek bilgilerin onda olması gayet doğaldır, beklerdi. Şimdi biz inceleyelim. Kendi dönemin yanlış bilgileri var mı, yok mu? Baktığımızda olmadığını görüyoruz. Ama kendi çağını aşan ifadelerin olduğunu görüyoruz. Yani 7. yüzyılda dünyada bunların bilinmesi mümkün değildi ama Peygamberimizin olduğu bölgeye geldiğinde bir de şunu görüyoruz. Yani Peygamberimizin olduğu bölgede Aristo'nun felsefe okulu gibi bir felsefe okulu yok. Sümerlerin gözlemevi gibi bir gözlemevi de yok. Yani dünyanın geri kalanından, kendi önceki çağların birçoğundan bile bilimsel açıdan geri bir.
Bir de diyorsunuz ki kitabınızda buna istinaden söylemek istiyorum. Hazreti Muhammed Allah'ın elçiliği vazifesine sıfırdan başladı. İlmi açıdan, siyasi güç açısından, insan kaynağı açısından, ekonomik güç açısından her şeye sıfırdan başladı.
Bu işte tarihte Hazreti Muhammed'in oynadığı role benzer bir rol yok. Bakın, dediğiniz hususların hepsi çok önemli. Bir, demin dediğimiz gibi ilmi açıdan sıfırdan başladı. Niye? Zaten o bölgede ciddi bir eğitim diyebileceğimiz bir şey yoktu. Çoğu okur yazar bile olmayan bir topluluk. Hiçbir felsefe okulu yok, gözlemevi yok.
Kavim topluluğu.
Yani o dönemde dünyada Roma ve yine Sasani İmparatorluğu gibi iki imparatorluk var. Bunlar içinde kısmen bir bilim adamı diyebileceğim bir şey var. O bölgede ona benzer bir şey diyor. Sonra Peygamberimiz ilmi açıdan sıfır noktasından başladığı gibi İslam'ı tebliğ etmeye başladığında ciddi bir ekonomik güç de yoktu. Yani hiç kimse şöyle diyemez. Yani Karun gibi böyle hazineleri vardı. Onlarla insanları satın aldı. Sonra bir anda büyüdü. Hayır. Ekonomik açıdan da ciddi bir gücü yoktu. Zaten eşiyle az bir olan servetin Mekke'nin ilk dönemlerindeki onlara karşı yapılan tecritlerde, yani onlara karşı bir ekonomik ambargolarda onları da İslam için harcadı.
Diğer taraftan siyasi açıdan dediğimiz gibi orada iki tane büyük imparatorluk var. Roma, Sasani. Peygamberimiz böyle bir devleti de miras almadı. Zaten Arap coğrafyasında devlet diyebileceğimiz bir yapı yok. Kabileler var.
Kavimler.
Peygamberimiz o kabilelerden birinin başı gibi bir statüde bile değil. Hatta kendi toplumunun bir ileri geleni bile değil. Hani sözleri dendi diye yapılan biri. Yani güvenilir biri Muhammed Emin deniyor ama böyle ileri bir pozisyon olmadığını da Kur'an'dan anlıyoruz. Hani bu iki şehrin ileri geleninden birine Kur'an gelseydi ya diyorlar. Yani ahlaki açıdan üstün meziyetleri olsa da siyasi güç açısından da Hz. Muhammed sıfır noktasından başlıyor. Ve etrafından daha evvelden böyle bir diyelim cemaat falan bir topluluk, hani 40 yaşına kadar gelmiş toplanmış, sonra ben haydi bir din getirdim deyip onları İslam'a transfer edebiliyor diyebileceğimiz böyle etrafında hazır bir topluluk da yok.
Yaş açısından da geç. 40 yaş o döneme göre epey geç bir yaş.
Tabii. Tabii yani insan kaynağı açısından da sıfır noktasından başlıyor. Peki ne oluyor bir bakıyoruz. Hayatındayken o bölgeye tam bir hakimiyet var. O kendi yetiştirdiği insanlar, işte o dört halife <clears throat> dönemine baktığımızda bir anda veyahut da kendi yetiştirdiğine o yanındaki arkadaşlarının daha sahabeler daha vefat etmedenki döneme baktığımızda bir yandan bakıyoruz bütün o Arap Yarımadası'na hakim, Kuzey Afrika'ya kadar giden, çok kısa sürede Avrupa'nın güneyine gelen, bu taraftan Hindistan'a doğru giden olağanüstü büyüklükte bir imparatorluk kuruluyor. Bakın sıfır noktadan başlıyor, bir kabilenin bir reisi bile değilken daha bir yüzyıl geçmeden buralara ulaşılıyor ve ilmi açıdan, felsefi açıdan da dünyanın en ileri topluluğu oluyor kısa dönemde. Başladığı noktayla Hazreti Muhammed'in getirdiği noktaya baktığımızda dünyada bu kadar büyük bir siyasi gelişme çok çok azdır veya hiç yoktur. Böylesine bir sıfır noktadan başlayıp da yani hani babasından böyle bir devleti falan miras almadan sıfırdan kurulup da bu noktaya gelmesi. Yani Kur'an'ın içeriğinin olağanüstülüğünün yanında İslam'ın kurucusu Hazreti Muhammed'in hayatındaki sağladığı başarı, dünya tarihinde benzeri çok az olan hatta hiç olmayan bir siyasi, ekonomik başarı göstermesi, bir o dünya çapında bir devrim yapması da bence ayrıca İslam'la ilgili not edilmesi gerekli önemli bir husus.